Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde mikrodalgada on dakikada ıslak kek nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Yine böyle evdeyiz, dışarı çıkmıyoruz. Böyle pratik tariflerden bir tanesi geliyor. Böyle on dakikada yapacağınız ıslak kek, düşünsenize böyle hemen on dakikada hazır oluyor ve çok da basit. Malzeme sayımız gerçekten az. Belki her evde bulunan malzemelerle yapacağım bunu. Öğrenci kardeşlerim de bunu yapabilir. Mikrodalgası olmayan aynı tarifi yine aynı şekilde fırında yapabilir. Sadece dakikası biraz uzayacaktır. Sadece kontrol edeceksiniz pişip pişmediğini, bir kürdan batırıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Eğer ıslaklık yoksa kekiniz pişti demektir. Bu kadar basit. Yani hem mikrodalgada hem de fırında yapabilirsiniz bu tarifi. Ben mikrodalgada böyle on dakikada yapacağım. Şimdi malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerimi hazırladım. Malzemelerim bu kadar ve her evde bulunan malzemeler gördüğünüz gibi böyle fix, unumuz, sütümüz, şekerimiz, yağımız, yumurtamız, kakao, vanilin ve kabartma tozu. Ekstradan süslemek için ben ne yapacağım? Çilek koyacağım üzerine ve şimdi yapılışına geçiyorum. Bir karıştırma kabının içerisine bir çay bardağı şeker ekliyorum. iki adet yumurtam var. İçerisine iki adet yumurta kırıyorum. Başta bu iki malzemeyi iki dakika boyunca durmadan çırpıyorum. Başta şekerler etrafa saçılmasın diye karıştırıyorum. Şekerler iyice karıştı. Şimdi çırpabilirim. Dediğim gibi iki dakika boyunca durmadan bunu bu şekilde çırpıyorum. iki dakika boyunca durmadan çırptım. Görüyorsunuz ne kadar da güzel bir rengi oldu. Böyle sapsarıydı, böyle beyaza çaldı. Aynen bu şekilde olması gerekiyor kıvamının. Şimdi de içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı süt ekliyorum. Bir paket vanilinim var. Bunu bu şekilde yırtıyorum ve içerisine ekliyorum. Vanilin etrafa savrulmasın diye karıştırıyorum. İyice karıştı. Şimdi bunu yirmi saniye çekiyorum. Böyle yüksek ayarda yaparsam böyle çok sağa sola savrulur. Şimdi de bir su bardağı unum var. Unu ekliyorum. Bir buçuk yemek kaşığı kakao var. Kakaoyu ekliyorum. Bir pakette kabartma tozum var. Kabartma tozunu da en son bunun üzerine ekliyorum ve bunu iyice karıştırıyorum. Malzemeler sağa sola savrulmasın diye bunu karıştırın. Aynı benim yaptığım gibi başta karıştırmanız gerekecek. Tüm malzemelerin iç içe girmesi gerekiyor. Homojen bir kıvam haline gelmesi gerekiyor. Tabi başta dediğim gibi malzemeleri şu şekilde karıştırıyoruz. Malzemelerimiz karıştı. Bir on saniye çırptım ve tüm malzemeler iç içe gelene kadar bunu çırpıyorum. Bunu toplamda iki dakika boyunca durmadan çırpın. Bunu iki dakika boyunca durmadan çırptım. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Homojen bir kıvama geldi. Her tarafa tüm malzemeler eşit bir şekilde yayıldı. Şimdi bunu bir borcamın içerisine ekleyeceğim. Artık pişirebilirim. Şöyle bir kare borcamım var. Bunun içerisine aktarıyorum.
Bunu ayrı bir borcama ekledim. Görüyorsunuz inanılmaz basit. Tüm malzemeleri bir kabın içerisine ekledim ve hepsini iyice karıştırdım. Bu kadar. Dediğim gibi ben bunu mikrodalgada yapacağım. Tam tamına beş dakikada pişmiş olacak. Çok kısa bir sürede, ama evinde mikrodalgası olmayanlar için, fırında yapmak isteyenler için şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu yüz seksen derecelik fırında otuz otuz beş dakika pişirmeniz gerekecek. Yani aynı tarifi fırında da yapabilirsiniz. Fırında dediğim gibi ama otuz otuz beş dakika yeterli olur. Şimdi bunu mikrodalgaya verebilirim. Mikrodalgamı açıyorum. Keki içerisine ekliyorum. Şimdi kapağını kapatabilirim. Başta bunun gücünü ayarlayacağım. P yüz bu en yüksek derecesi. Yani bin watt'a eşdeğer bu. Bunu onaylıyorum. Şimdi de dakikasını ayarlayacağım. Dakikayı da beş dakikaya getiriyorum. Fazla çıktık. Evet, beş dakikaya ayarladım. Şimdi artık başlatabilirim. Pişmeye başladı. beş dakika olana kadar da ben de sosunu hazırlayacağım şimdi. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine bir buçuk çay bardağı süt ekliyorum. Çeyrek çay bardağı şeker ekliyorum. Bunu iyice karıştırıyorum. Bunun tamamen kaynamasına izin vermeyeceğim. Şekerimiz eriyecek, biraz ısınacak. Daha sonra altını kapatacağım. Ve bunu şeker eriyene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Sosumuz inanılmaz basit. Şimdi bunun üzerine kakao ekleyeceğim ve hazır olacak zaten. Bu kadar basit. Bunu yaparken de kekimiz zaten pişiyor ve ikisini aynı anda hazır etmiş olacağım. Şekerin eridiğini hissedebiliyorum. Çünkü böyle pütürtüler gelmiyor artık. Şekerimiz eridi ve bu şekilde kendi haline bırakıyorum ve bir buçuk dakika kendi halinde bu şekilde pişiriyorum. Sütümüzü görüyorsunuz, kenarlardan böyle minik minik kaynamaya başladı ve bunun altını kapatıyorum hızlı bir şekilde. Kaynamasına tamamen izin vermeyin. Şimdi bunun içerisine bir buçuk yemek kaşığı kakao ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Kakaonun her tarafını işlemesi gerekiyor. Böyle toz toz kalmaması gerekiyor. Sakın topaklanmasına izin vermeyin. Zaten karıştırdıkça topaklanmalar geçecektir. Göreceksiniz. Sütümüz sıcak olduğu için, yani daha doğrusu ılık olduğu için kakaolar böyle topaklanmalar yapmayacaktır. Topaklanma olmayacaktır. Olsa da çok kısa bir süre içerisinde açılacaktır zaten. Topaklanmalar tamamen gitti. Görüyorsunuz artık sosumuz da hazır. Şimdi sosumuzu kenara alıyoruz. Sosumuzu da hazır ettik. Bu da artık olmak üzere, son dört saniyesi. Bunu da dışarı çıkaracağız. Ben de çok merak ediyorum, acaba kabarmış mı? Şimdi kapağını açıyorum. Oo, şuna bakın ya, muazzam gözüküyor. Mis gibi olmuş. Şimdi de bunu dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Şöyle tutuyorum. Şuna bakın ya, muazzam gerçekten ya. Şöyle kenara koyuyorum ve ılımasını bekleyeceğim artık. Eğer böyle birden sosunu dökersem bunun üzerine bu sefer hamurlaşmalar olacaktır. Bu da istemediğim bir şey. Onun için bunun böyle beş dakika kendi haline bırakıyorum. Tam beş dakika tutuyorum ve beş dakika bu şekilde kendi haline bırakıyorum. Kekim tam tamına beş dakika dinlendi, ılıdı. Tam istediğim kıvamda. Şimdi bunun sosunun her tarafını içine iyice işlesin diye şöyle bir bıçak alıyorum ve dilimliyorum bunu. Dikkatli olmanız gerekecek. Biraz böyle pofuduk olduğu için, tam istediğimiz kıvamda olduğu için böyle parçalamamak istiyorum. Elinizle dikkatli bir şekilde şekil verin. Şöyle çeviriyorum. Kesmeye devam ediyorum. Ya mis gibi koktu ya. Çok güzel kokuyor. Sabırsızlanmaya başladım bile ben. Muazzam bir şey bu ya.
İşte olay budur. Kesme işlemi de tamam. Şimdi artık sosunu ekleyebilirim. Şöyle sosumdan bir kaşık alıyorum ve üzerine gezdiriyorum. Şöyle her tarafına iyice gezdirin böyle. Her noktasına gelmesi gerekiyor. Böyle bir tarafı soslu, bir tarafı sossuz olmasın. Onun için her tarafına bu şekilde ekleyin. Kestiğim yerlere iyice eklemeniz gerekiyor. Gözenekleri iyice işlesin. Bunun sosunu daha fazla yapabilir miydim? Yapabilirdim. Böyle çok da fazla soslu yaparsınız. Bu sefer bulamaç gibi olur. Tam istediğimiz kıvamda olmaz. Bence bu tam ideal. Aşırı böyle soslu sevenler sosu bir parça daha arttırabilir. Yarım çay bardağı daha süt eklerseniz böyle daha fazla soslu olur. Ama dediğim gibi bence bu tam ideal. Tüm sosu da ekledim. Mis gibi oldu. Sosun bir yerde toplamasını beklemeyin. Şöyle sağa sola yatırabilirsiniz. Her tarafa eşit bir şekilde yayılacaktır bu sayede zaten. Şu görüntüye bakar mısınız ya? Muazzam değil mi ya? Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bir dakika kendi haline bırakıyorum. Böyle iyice sosunu çeksin. Daha sonra üzerlerine çileklerini ekleyeceğim. Tam tamına bir dakika beklettim. Sosu iyicene çekti. Şöyle çileklerim var. Çilekleri böyle sap kısmını kestim. İkiye böldüm ve üzerlerini bunlarla süsleyeceğim. Ben böyle çileği çok yakıştırıyorum ıslak keke. Çok da güzel gözüküyor. Hem sunum olarak çok güzel olacak hem de böyle daha lezzetli olacak. Böyle her bir dilimin üzerine şu şekilde çileklerimi ekliyorum. Ya şu görüntüye bakar mısınız ya? Tablo gibi değil mi ya? Çok güzel gerçekten ya. İnsan mutlu oluyor şöyle güzel görüntüyü yakalayınca. Gerçekten muazzam ya. Olay işte budur. Muazzam oldu ya. Şuna bakın ya. Dediğim gibi tablo gibi oldu. Gerçekten insan mutlu oluyor ya. Çok kısa bir süre içerisinde yaptım. beş dakikada pişmiş oldu. beş dakikada hazırlık diyebilirsiniz buna. Düşünebiliyor musunuz yani? Başlıyorsunuz ve beş dakikada bitmiş oluyor. beş dakikada hazırlıyorsunuz. beş dakikada da pişirmiş oluyorsunuz. Muazzam ya. Şimdi bunun soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Başta bunun oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. İsterseniz dolapta bekletin. Dolapta bekletince daha da lezzetli oluyor. Ben böyle ıslak keki soğuk yediğim zaman daha fazla lezzetine varıyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Ama isteyen bu haliyle bile tüketebilir. Ama ben tercih etmiyorum. Başta soğumasını bekliyorum. Şimdi bunu soğutacağım. Daha sonra tadıma geçeceğim. Arkadaşlar ben bunu yarım saat dışarıda dinlendirdim. Yarım saatte dolaba koydum ve tam istediğim kıvama geldi. Muhteşem oldu. Şimdi bir dilim çıkarıyorum bundan. İlk dilimi çıkarmak her zaman için biraz daha zorludur böyle. Kenardakileri parçalayabilirsiniz. Onun için böyle dikkatli olmanız gerekecek. Dikkatli bir şekilde önce yol açıyorum buna. Ve şöyle dibine dibine giriyorum. Ve artık bunu kaldırabilirim. Şuna bakar mısınız ya? Sırılsıklam olmuş. Tam ıslak kek kıvamında. Ya muazzam olmuş ya. Tam istediğim gibi olmuş. Kıvamını gerçekten tutturmuşuz. Ve bunu şimdi tabağa ekliyorum. Dört dörtlük gözüküyor, gerçekten muazzam olmuş ya. Tam istediğim gibi. İnsan mutlu oluyor böyle sonucunun güzel olduğunu görünce. Görüntüsü muhteşem, sunumu muhteşem. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Böyle çileğiyle beraber tatmak istiyorum. Onun için şu şekilde alıyorum ve tadına bakıyorum. Hmm. Hmm.
Gerçekten dört dörtlük olmuş, muazzam olmuş. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Biz bu işi gerçekten başarmışız. Harika olmuş resmen ya. Şöyle bir tane daha tadına bakacağım. Şuna bakın ya. Dört dörtlük değil mi ya? Çok güzel. Hmm. İnanılmaz da böyle hafif olmuş. Emin olun böyle bir oturuşta beş altı tane yersiniz ama bana mısın demez yani. O derece güzel olmuş. Hem hafif hem böyle çikolataya doyuyorsunuz. Mis gibi muazzam ya. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.